Hepinize merhaba arkadaşlar. Gökkuşağı İzmir kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Gökkuşağı İzmir kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Sinem.
Ben Ece.
Bugün sizlerle birlikte kargo açılımı yapacağız. 3 tane.
Hadi sen de kaldır oradan.
Ve burada yazısından da gördüğünüz gibi doğum günümüz için balonlar almıştık. Sadece görmüştük ve şimdi onlara bakacağız. Hadi o zaman bunu en son açalım çünkü çok heyecanlıyız bunun için.
Ama en son açacağız. Küçükten başlayalım. Küçüğün içinde ne olduğunu biliyoruz çünkü arkasında ne olduğu yazıyor ve bunun içine baktık ve pil koydum onun için. Başlayalım o zaman. Birlikte açalım. Bu kargonun içinde böyle iki tane sarmışlık var. Bunları odamızı dekore etmek için aldık. Biri böyle, biri de böyle.
Böyle iki tane pilsiz, yani ışıksız sarmaşık geliyor ve de iki tane ışık geliyor.
Bir tane ışığı biz içinden aldık çünkü kullanmamız gerekti. Burada da diğer ışığımız var.
Ve açalım istersen.
Açalım ama içinde pil var, yanar mı bilmiyorum. Yanmaz çünkü bir temassızlık yaşıyor bunda. Ama
Ama bu şekilde böyle çok güzel.
güzel güzel şeyler. Birinci poşetimiz bitti. İkinci poşetimiz benim çok sevindiğim bir poşet oldu. Arkasında hepsinin ne olduğu yazıyor. Hadi bunu birlikte açalım.
Bu
Bu çok güzel bir şey çünkü. Şöyle.
arada genelde ben açayım istersen.
Evet.
Bu sefer genelde herkesin kullandığı kitaplardan ve Tonguç'tan bir kaynak kitap aldık.
Çok heyecanlıyım. Kargo.
Kaynak.
Hele bu sınav döneminde, o yüzden biz burada
Aa, biz bunun üstüne kolonya değil.
falan bir dakika bilgiler yazıyor burada ama. Ama gitti bilgiler.
Neyse gider. Neyse yapacak bir şey yok.
Neyse. Arkadaşlar şöyle kolonya dökmüştüm.
Bunun arkasına kolonya döktük. Evet ve gitmiş. Neyse bunu düşünmedik.
Yani bu dönemde dökmemiz gerek.
Doğru kaynaktan geldi bu. Bu şekilde.
Aslında normalde Tonguç Akademi'den söyledik. Evet açalım hemen. Çok heyecanlıyım çünkü bunun için Tonguç 5. 0'dan 5'e.
Tonguç ayırıyor.
10 milyon. <laughs> O şarkıyı da bu arada izledik. Çok takipçisi bu arada Tonguç'un.
Al bakalım. Böyle bir tane paket çıkıyor.
Burada paket var.
Sonra
Oy, burada 0'dan 5'e bir kitap var.
bu ne ya?
Oh, belge.
Ha şey böyle bir şeymiş.
0'dan 5'e bu tüm dersler için.
Aa, bize defter göndermişler.
Herkese gönderiyorlar diye biliyorum ben. Kafa defteri bunu nasıl kullanıldığını bilmiyorum ama QR, ha, tam QR kodu varmış, onu okuturuz.
Evet, kafa defteri. Ya zaten herkesin. Evet, QR koddan okutuyormuşuz. Tamam, okey.
Burada da matematik, bu matematik, bu da sayısal olan matematik ve fen.
Bak okuttum.
Hatta hemen sinema okutsun ve bizi bir tane YouTube kanalına yönlendirecek.
Evet. Şöyle YouTube kanalından QR kodu okuttuğumuzda böyle YouTube kanalında Tonguç kafa defteri kutu açılımı ve gösteriyor.
Tonguç'un nasıl defter kullanır? Evet, böyle 0'dan 5'e bu bütün dersler için bunu de çok işimize yarayacak. Yani onu söyleyebilir geçiyorum.
0'dan 5'e taktikli 5 ve Dinamo Soru Bankası.
Evet, Dinamo. Dinamo bu çok hoşuma gitti benim bu orada tanıtımında.
Bu sadece matematik zaten.
Evet, o sadece matematik ama şu bizim için de çok yarayacak 0'dan 5'e.
Taktik to bir taktikli bir de taktik Evet, taktikli 5. sınıf çok işime yarayacak benim de.
Hepsinde yeni nesil. Bu arada hepsinde yeni nesil sorular var.
Sayısal diyor.
Yani yatay olarak ya da dikey olarak.
Sayısal diyor, yani matematikte fen varmış. Bu da güzel. Aa, sticker! <gasps> Görmedim.
Ben görmedim. Yeni açıyoruz kız. <gasps> Sticker bunlar. Şaka yapıyorsun bak.
Ben bunu görmedim gerçekten.
Arkadaşlar.
Açarken falan.
Aa, şaka yapıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi fark ediyoruz.
Aa, nasıl biliyor musunuz?
Tonguç'un ana yüzü. Bakın şurada sticker şu an arkadaşlar. Göstereyim. Stickerler var birkaç tane. Bunu biz neden yeni görüyoruz?
Şey galiba formül gibi. Mesela lisede atıyorum x çarpı 2 eşittir 5 gibi formüller hatırlatmak için galiba böyle şeyleri asarız diye düşünmüşler.
Tamam. Mesela H, 2, H, O. Su gibi böyle. Çok güzel.
Evet, bence de çok güzel ve
Bunları kesinlikle pano alacağız yani.
bu arada Dinamo'nun soru bankaları var. Türkçe var, İngilizce var aynen. Ondan sonra fen var, Türkçe var, matematik var.
Hemen balonlar getiriyorum.
Tabii biz matematiğini de aldık tabii.
Çok heyecanlı çünkü. Bu arada biz 5. sınıfız arkadaşlar.
Dinamo'nun.
İkimiz de.
Evet, şimdi bunları da koyalım ve en mutlu olacağımız şeye geldik.
Çok mutlu oldum ben de.
Bunu hiç açmadık. Dediğimiz gibi üstüne yine kolonya döktük.
Bakma onlara önce, orada bilgilerimiz yazıyor çünkü.
Yok, gitmiş.
Olsun Aa, bu arada şeyini gösterelim.
Açıyoruz. Gel şimdi açalım. Bu arada biz bunu hiç açmadık. Çünkü zaten burası mühürlü.
Ha, diğerlerini açıp baktık yani. İçine bakmadık ama kapağını açıp tekrar kapattık.
Açsaydık. Evet, evet. Şöyle, bu zaten burası mühürlü. Zaten bu da bugün geldi. Açıyoruz Ece.
Şöyle ha, yırtmak istemiyorum. Çok güzel çıktıydı ama.
Elimde bu kadar açtım ben.
Kocaman bir balon seti.
Kocaman bir balon seti bu. Bu somon balığı rengi olarak geçiyor.
Güzel. Somon rengi diye geçiyor direkt.
Somon rengi işte böyle. Parlak mı?
Doğum günümüzün konsepti.
Açayım mı?
Açalım. Bu arada bir kilitli poşet var. Bu arada asmak için ne bunun adı?
Aa, pul içine doldurmak için pul.
Dur bir dakika dur. Burada Japonca ve İngilizce yazıyor ve bunun üstünde balon glue yazıyor.
Bant bu.
Yani balon yapıştırıcısı.
Balon yapıştırıcısı.
Şu an çok güzel şey gibi.
Bakın. Çok güzel bir balonlar var.
Aa, bir tane daha çıktı bir şey. Bu ne?
Bir tane şişirelim mi?
Balon zincirleme bantı. Bunları birbirine bağlayacak olduğumuz.
Ece.
Bir de burada böyle.
Ece. Ece.
Hazır mısınız?
Ece. Ece sen bunları yıkasana, şişirelim.
Şaka gibi arkadaşlar. Ay şimdi doğum günümüzü şişirelim.
Ya bir kere bir tanesini yıka da iki tane yıka, bir tane rengarenk. Bak bir bunu yıka, bir de bunu merak ediyorduk ya. Aa, bir de şeffaf yıka.
Tamam hadi sonra yaparız.
Hadi.
Şeffaflığın içine koyacağız zaten onları. Konfetileri. Şimdi
Ya denemek istiyordum.
arkadaşlarımız hemen videoyu kapatalım, sonra biz birlikte deneriz. Şimdi arkadaşlar hemen böyle elimize alıyoruz.
Arkadaşlar bu arada bu şeffaflar var ya, bakın ne kadar pis, o yüzden ağzıma sokmak çok istemedim.
Hadi hazır mısın? Hadi.
Dur. Hani bana.
<laughs> Ama bir şey yaptım.
Ya bana. Heh, bıraktın mı?
Bıraktım işte.
Dur dur, atma atma.
Uy gidiyorlar. Bunu ağır çekiminde videonun en sonuna koyarız biz. Ağır çekimde yaparız.
Evet.
Hazır mısın arkadaşlar? Bu tabii yarısı bile. 1, 2, 3.
2.
O kadar güzeller ki çok hoşumuza gitti. Kaybolmadan bizi videoyu kapatalım.
Bu arada arkadaşlar böyle şeffafların içine falan şu şekilde bir zincirlemek için şey göndermişler.
Pullar da işte, evet.
Yani şu şekilde olacak balonlarımız.
Ama Japonca yazması da çok garip buldum. Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsiniz. Bu böyle bunları asmak için. Bizimki de şöyle olacak. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bugün sizlerle birlikte 3 tane kargo açılım videosu çektik. Aslında ben bir sürü biriktirmek istiyorum ama şu an video yani bayağı uzun oldu. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Gökkuşağı İzmir kanalına abone olmayı unutmayın.
Kanala abone olmayı unutmayın.
Görüşmek üzere.
Sizi çok seviyoruz.
Hoşçakalın. Bu arada bu balonun ağır çekiminde biz videonun en sonuna koyalım.
Evet.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.